Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel havlu kenarı modelleri paylaşacağız. İster tekli olarak, ister takım halinde yapabileceğiniz birbirinden farklı havlu kenarı modelleri. İster iğne oyası, ister tığ dantel modeli yapabileceğiniz farklı modeller. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.